Kıymetli katılımcılarımız, üçüncü İş Hukuku Kongremizin ilk gününün son oturumu Toplu İş Hukuku başlıklı oturumumuza tekrar hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Bu oturumda oturum başkanlığını kıymetli hocamız Profesör Doktor Binnur Tullukçu üstlenecekler. Tebliğleriyle Sayın Hocamız Doçent Doktor Mustafa Kılıçoğlu hocamızla Sayın Doçent Doktor Dilek Dulay Yangın hocamız tebliğlerini sunacaklar.
E, hocalarımızın da izniyle ölçülük ilkesine ilişkin e, ben kendi adıma kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. E, nitekim iş güvencesine ilişkin bir çalışmamda e, fesin son çare olması ilkesi kapsamında bu e, ölçülülük ilkesi ve bununla bağlantılı diğer ilkeler hakkında da e, çalışmalar yapmıştım. E, Türk hukukunda ölçülük ilkesi iki bin bir yılında yapılan e, anayasa değişikliğiyle anayasanın on üçüncü maddesinde e, açık ve pozitif bir temele kavuşturulmuştur. E, ancak daha öncesinde hem Anayasa Mahkemesi hem de Danıştay kararlarında referans alınan bir e, kıstas olduğunu da görüyoruz ölçülük ilkesini. Benzer bir şekilde iş mevzuatımızda da buna ilişkin açık bir düzenleme olmamakla birlikte e, Yargıtay kararlarında da özellikle iş sözleşmesinin feshinde son çare olması ilkesinin uygulanması açısından e, bir kavram olarak ifade edildiğini de yine e, gördük, hala görmekteyiz.
Şimdi benim konum ölçülük ilkesinin bireysel ve toplu iş hukukuna uygulama alanı. Yargıçlığım sırasında da üzerinde çok durduğumuz bir hukuki kurum olduğunu ifade edebilirim. Şimdi ölçülük ilkesi tarihsel deviniminden hareketle süreç içerisindeki gelişiminden söz etmek istiyorum.
Şimdi öncelikle toplu eylemlerde bulunma hakkının e, kabulünden kısaca bahsedeyim.
Buyurun.
Uluslararası anlaşmalarda açıkça zikredilmemiş ama Avrupa Sosyal Hakları Komitesi'nin, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları başta olmak üzere yine Uluslararası Çalışma Örgütü'nün Sendika Özgürlüğü Komitesi, Uzmanlar Komitesi kararlarında, yani uluslararası denetim organlarının kararlarında sıklıkla kullanılan bir kavram.
Sorularımıza birlikte bir bakalım isterseniz. Dilek Hanım, zannedersem iki sorumuz var size yöneltilmiş.
Tamam.
Siz de okursanız oradan.
Tabii ki. E, yapılan eylemler sonucu Enes Bey, işverenin büyük bir maddi zarara uğraması her zaman o eylemi ölçülü olmaktan çıkarabilir mi? <coughs> Evet, yani burada da aslında dediğiniz gibi her bir somut olay için ayrı ayrı bir değerlendirme yapılması gerek. Ee, burada hani süre unsuru, son çare olarak başvurulmuş mu, ortaya çıkan zarar sadece işverene zarar verme amacıyla mı yapılmış? Yani burada aslında evet her toplu eylem.